Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda uzun zamandır deneyimlediğim bir V P N uzantısından bahsedeceğim. Ücretsiz, istediğiniz yani birçok sitede giriş yapmakta. Bunu çok basit bir şekilde ekleyebilirsiniz. Bu arada yani indirilme sayısını görmektesiniz ve altmış sekiz bin değerlendirme içerisinden de neredeyse beşe yakın tam yıldız aldığında görmektesiniz arkadaşlar. Bunun adı Hotspots şeklinde <laughs> okuyorum ben ama büyük ihtimal telaffuzunda yanlışlık yaptım. Şu şekilde Google'da aratabilirsiniz. Ben de linkini zaten aşağıya bırakmış olacağım. Chrome'a ekle diyorum. Uzantıları ekle diyorum. Bu arada birkaç bilgiden de sizlere birkaç bilgi de aktaracağım. Lütfen videoyu kapatmayın. Şu anda ekledik ve kurulum gerçekleşti. Buraya geldim. Bakın şu anda burada bunun logosunu gör-, göremiyorum ben. Çünkü başka uzantılarım da var. O yüzden şu kısma tıklıyorum. Mouse'umu takip ederseniz. Ardından indirdiğim eklentinin üstüne geliyorum. Tekrar gelelim. Yeni kurduğum için sürekli bazı sayfalar çıkartıyor. Tanıtım sayfaları. Buraları ilerle diyorum. Siz isterseniz okuyabilirsiniz. Bitti diyorum. Ve bağlanmak için tıklıyorum. Şu anda bağlantı gerçekleşti. Şimdi tekrar gelelim şu kısma. Şu ülkeden giriş yap dediğinizde arkadaşlar bunun ücretli sürümü de mevcut demiştik. Burada zaten ki-, kilitli ülkeleri görüyorsunuz. Ben bunu Amerika'ya alabiliyorum veyahut otomatik sunucudan devam edebiliyorum. Ardından buradan da durdur diyerek V P N'den çıkmış oluyorum. Daha sonra bunu kaldırmak isterseniz ayarlar kısmına gelerek buradan uzantılar kısmına tıklayarak bunu aktiften pasife geçirebilirsiniz. Pasiften de aktife geçirebilirsiniz. Buradan kaldır diyerek de basit bir şekilde de kaldırabilirsiniz. Birkaç daha bilgi aktarayım sizlere, aktarmak isterim. Arkadaşlar mesela bazen YouTube videolarına giriyorsunuz. Şu konumdan erişiminiz engellendi gibi. İşte orada uyarılar çıkmakta. Bazı videolar bazı ülkelere kapalıdır. O yüzden V P N'de işiniz bittiğinizde lütfen kapatın. Ben mesela bazen, e, yabancı kanalların videolarına giremiyorum. Engelleniyor. E, birkaç bilgi daha aktarayım sizlere. Mesela internet bankacılığını kullanıyorsunuz. Yabancı bir konumdan giriş yaptığınız için eğer yurt dışına erişiminiz yoksa internet bankacılığında onay vermediyseniz buna da giremiyorsunuz. Hani telaşa kapılmayın, o yüzden söylüyorum sizlere, aktarıyorum. Yani V P N'de işiniz bittiğinde kapatın derim arkadaşlar. Benim de bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Yani bir sıkıntısını görmedim şu ana kadar bu V P N'in. Eğer videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.